Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle dördüncü sınıfların din kültürü ve ahlak bilgisi dersinin birinci dönem ikinci yazılı sorularını birlikte cevaplayacağız. Hadi o zaman hemen başlayalım. İlk sorularımız doğru yanlış sorularıyla başlıyor. bir. Kur'an-ı Kerim son ilahi kitaptır. Evet arkadaşlar, insanlığa gönderilen son ilahi kitap Kur'an-ı Kerim'dir. Doğru. iki. İnsanın hata ve günah işlediğinde pişmanlık duymasına, tövbe etmesine gerek yoktur. Yanlış arkadaşlar, tam tersi, insan hata ve günah işlediğinde tövbe etmelidir. O yüzden yanlış diyorum. üç. Dinimiz bireye ve topluma zarar veren her türlü kötü davranış ve alışkanlığı yasaklar. Evet arkadaşlar, çünkü güzel davranışlar dinidir. Zarar vermememiz gerekiyor hiç kimseye. dört. İslam dinine girip Müslüman olmanın öncelikli ve temel şartı kelime-i şehadet getirmektir. Doğru arkadaşlar, kelime-i şehadet getirerek Müslüman oluyorlar insanlar. beş. Hasta olan kişiye başınız sağ olsun denir. Yanlış arkadaşlar, hasta olan kişiye Allah şifa versin deriz. Başınız sağ olsun dediğimiz kişiler bir yakınını kaybetmiş demektir, ölmüş demektir. O zaman kullanırız. altı. Kur'an-ı Kerim'de yüz on dört sure vardır. Doğru arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'de yüz on dört tane sure vardır. yedi. Kur'an'ın her cümlesine cüz denir. Yanlış arkadaşlar, ayet denir. Allah bütün peygamberlere kitap göndermiştir. Yanlış arkadaşlar, Allah dört peygambere kitap göndermiştir, kutsal kitap. dokuz. Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi Nas suresidir. Yanlış arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi Fatiha suresidir. İmanın şartı ve İslam'ın şartı beş tanedir. Yanlış. İslam'ın şartı beş tanedir ama imanın şartı altı tanedir. Devam ediyorum boşluk doldurma sorularımla arkadaşlar. Şöyle on tane boşluk doldurma sorularımız var. Başlayalım birinci sorumla. Kur'an-ı Kerim'in her cümlesine ayet denir. Biraz önce görmüştük, söylemiştim arkadaşlar. Ayet denir. iki. Dinimizde yapılması öğütlenen davranışlara karşılık olarak Allah tarafından verilecek ödüle sevap denir. Yani her güzel davranışlarımızda sevap kazanmış oluyoruz. Ayet, sevap. Dinimizce yasaklanan işlere sevabın tam tersi günah diyoruz arkadaşlar. Günahlardan kaçınmamız gerekiyor.
Kur'an-ı Kerim'de nokta nokta sure vardır. Biraz önce doğru yanlış sorularımızda da görmüştük arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de yüz on dört tane sure vardır. beş. Kur'an-ı Kerim'de nokta nokta ayet vardır. altı bin iki yüz otuz altı. altı bin iki yüz otuz altı tane ne vardır? Ayet vardır. İslam dinini kabul eden kişiye Müslüman denir. Kelime-i şehadet geçirerek Müslüman olunuyor demiştik, hatırlatalım. yedi. Yapacağımız her işe besmele ile başlamalıyız. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Besmele. sekiz. Kur'an'ı başından sonuna kadar ezberleyen kimseye hafız denir arkadaşlar. Kur'an'ı tamamen ezberleyen kişilere ne diyormuşuz? Hafız. Allah tarafından peygamberlerin sonuncusu Hazreti Muhammed'e bildirilen son ilahi dine İslam denir arkadaşlar. İslamiyet diyoruz. Kur'an-ı Kerim'in yirmi sayfadan oluşan bölümlerine cüz denir. Boşluk doldurma sorularımız da bu şekildeydi. Şimdi çoktan seçmeli test sorularımızla devam ediyoruz yazılımıza. bir. Kur'an-ı Kerim kaç yılında inmeye başlamıştır? Arkadaşlar Kur'an-ı Kerim altı yüz on yılında inmeye başladı. iki. Aşağıdakilerden hangisi imanın şartlarından değildir? Arkadaşlar adı üstünde kel cümlelerimin sonunda iman olacak. Allah'a iman, meleklere iman, ahiret gününe iman, imanın şartlarındandır. Ama namaz kılmak İslam'ın şartlarındandır. O yüzden cevap B seçeneğidir diyeceğim. Yazılımın test sorularının üçüncü sorusuyla devam ediyorum. Tekbir getiren biri aşağıdakilerden hangisini söylemiştir? Tekbir, Allahu Ekber. Cevap A seçeneği. Mekke'de bulunan Kabe'yi ve kutsal yerleri yılın belirli zamanlarında ziyaret ederek yerine getirilen ibadet aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bakın, belirli zamanlarında ziyaret ederek bu kutsal yerleri ve Kabe'yi hac ibadetimizi yerine getirmiş oluruz. O yüzden cevap hac olacak. Yazılımın ikinci sayfasıyla devam ediyorum. Beşinci test sorum karşınızda arkadaşlar. Evet. Aşağıdakilerden hangisi manevi yani iç temizliktir? Yani ruhumuzla alakalı arkadaşlar. Tırnaklarımızı kesmek fiziksel, maddi. Yerlere çöp atmamak fiziksel, maddi. Çevremizi tutmak maddi. Ama dürüst olmak bizim maneviyatımızla ilgili, içimizle ilgili bir temizliktir. O yüzden cevap B seçeneği olacak.
Altıncı sorum. Ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve yine şahitlik ederim ki Hazreti Muhammed Allah'ın kulu ve elçisidir. Bu açıklama aşağıdakilerden hangisinin anlamıdır? Arkadaşlar bu kelime-i şehadetin Türkçe mealidir. O yüzden cevap kelime-i şehadet diyeceğim. Yedinci sorum. Aşağıdakilerden hangisi dilek ve dualarımızda kullandığımız dini ifadelerden değildir? Allah korusun dini bir ifade. Allah ne muradın varsa versin. Yani ne istiyorsan Allah gönlüne göre versin. Dini bir ifade. Allah iyilik versin. Allah sana iyilik, sağlık versin. Dini bir ifade. İyi geceler dini bir ifade değil arkadaşlar. Günlük konuşma dillerinden biridir. Sekizinci sorum. Kur'an-ı Kerim'in en uzun ve en kısa sureleri aşağıdakilerden hangisidir? Kur'an-ı Kerim'in en uzun suresi Bakara, A'yı eledim, D'yi eledim, B ve C. En kısa suresi ise Kevser suresi. En uzun Bakara suresi, en kısa Kevser suresi. O yüzden cevap B seçeneği. Devam ediyorum arkadaşlar. Peygamberlerimize indirilen kitaplar ve eşleştirmeleri var. Bakalım. Kur'an-ı Kerim Hazreti Muhammed'e indirilmiştir arkadaşlar. Hazreti Muhammed A. Tevrat. Tevrat Hazreti Musa'ya indirilmiştir. Hazreti Musa D. Zebur. Zebur Hazreti e, bir dakika arkadaşlar. Zebur Hazreti İncil Hazreti İsa'ya indirilmiştir. Evet. Tevrat Hazreti Musa'ya, Zebur Hazreti Davut'a indirilmiştir. C yazıyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Aşağıdaki iş ve davranışların sevap mı, günah mı olduklarını parantez içindeki boşluklarda belirtiniz. Sevapa S yazalım, günaha G yazalım. Başkasının eşyasını izin almadan alıp kullanmak günahtır arkadaşlar. G yazıyorum. Anne ve babamıza saygısızca davranmak kötü bir davranıştır, günahtır. Bizden küçüklere yardımcı olmak güzel bir davranıştır, sevaptır. Okul araç ve gereçlerine zarar vermek günah.
Arkadaşlarımızı rahatsız etmek, günah. Yaşlı bir insanı yoldan karşıya geçirmek, sevap. Kalemi olmayan arkadaşımıza kullanması için kalemimizi vermek, sevap. Küs olanları barıştırmak, sevap. Yemekleri israf etmek, günah. Tasarruf yapmak, sevap. Arkadaşlar yazılımızın sonuna geldik. Başarılar diliyorum.